Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalına hoş geldiniz. Ünlü sanatçımız Mazhar Alanson'un kızı Eda Alanson son yolculuğuna uğurlandı. Eşi Biricik'ten dikkat çeken açıklamalar geldi. Buyurun haberimize geçelim. Kızının ölüm haberiyle yıkılan Mazhar Alanson kızını son yolculuğuna uğurladı. Birçok ünlü ismin katıldığı cenaze töreninde ayakta durmakta bile güçlük çektiği görüntülenen Mazhar Alanson'a yakınları destek oldu. Acılı baba Alanson'un biricik eşi Suden'den ise dikkat çeken bir açıklama geldi. Cenazede görüntülenen biricik Suden yaptığı uyarının ardından eşine sık sık sarılarak teselli etti. Mazhar Alanson kızının ölüm haberiyle yıkıldı. Usta isim acı haberin ardından gelen başsağlığı mesajlarını kabul ederken eşi Biricik Suden'den ilginç bir paylaşım geldi. Mazhar Alanson'un eşi Biricik Suden, taziye aramalarınız ve mesajlarınız için binlerce teşekkür ederim dedi ve bir tek ricam var dedi ki biz bu ricaya kesinlikle katılıyoruz. Çok doğru ve yerinde bir rica. Mazhar'ı arayıp Mazhar'dan çok ağlama halleri olmasın lütfen. Ayıptır, destek değildir bence, gerçek de değildir ama hadi diyelim ki öyle, büsbütün üzmek olmamalı hedefiniz dedi. Bu açıklama sosyal medyada gündem oldu. Biricik Suden cenazede eşini teselli ederken görüntülendi. Cenazede kısa bir açıklama da yapılan bir, yapan Biricik Suden, bağırarak ağlamak tabii ki Mazhar'ı olumsuz etkiliyor. Ricada bulundum dedi. Mazhar Alanson cenazede zor anlar yaşadı. Tabutun başında gözyaşlarını tutamayan usta ismi yakın dostları yalnız bırakmadılar. Bizler de kanalımız olarak Mazhar Alanson'a çok büyük sabırlar diliyoruz. Kızı Eda Alanson Allah rahmet eylesin diyoruz, sabır versin diyoruz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sevgi ve saygılarımızla.